Var olup da şu dünyaya gelince, 5 yaşında cisimleri bilince, 10 yaşında adam gibi olunca her yanına sevgi eker insanlar. 15'inde yeni doğmuş tay gibi, 20'sinde fırlayacak yay gibi, 25'inde patlayacak fay gibi dört yanını yıkar gider insanlar. 30'unda meyve veren dal olur, 35'te ırmaklar da sal olur. 40 yaşında her kovanda bal olur, cehaletten çıkar gider insanlar. 45'inde tane olur ekilir, 50'sinde daldan dala sekilir. 55'te her ortamdan çekilir, sahte dosttan bıkar gider insanlar. 60'ında direnmenin peşinde, 65'te yaşlanmanın başında, 70'inde ahiret görür düşünde, canlarını sıkar gider insanlar. 75'te hacca niyet derken, 80'inde sulu çorba yerken, 85'te eceline terken, mazisine bakar gider insanlar. 90'ında defterleri dürülür, 95'te tüm hesaplar görülür. 100 yaşında selaları verilir, saraylardan çıkar gider insanlar.